Kuzey Irak'ta devam eden Pençe Kilit Harekatı'nda şehit düşen Hataylı sözleşmeli Er Yunus Kalkan, Hatay'da düzenlenen tören ile toprağa verildi. Kuzey Irak'ta dün sabah saatlerinde Pençe Kilit Harekatı nedeniyle bölgeye intikal eden birliklere terör örgütü unsurlarının roket atarlı saldırısı sonucunda piyade sözleşmeli Er Yunus Kalkan şehit düştü. Kalkan ailesinde dört kardeşten biri olan şehit Yunus Kalkan'ın baba evine Türk bayrağı asıldı. yirmi bir yaşındaki şehit Kalkan'ın naaşı tören için Yayladağ Mezarlık Kompleksine getirildi. Şehidin kardeşi şehit ağabeyinin paltosunu giyerek törene katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm şehitlerimizin, gazilerimizin ve ölmüşlerimizin ruhları için Lillahi Teala'l Fatiha.
Tören sonrasında baba Mehmet Kalkan ve şehidin kardeşleri şehidin tabutuna sarılarak ağladı. Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı Yayladağ Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Törene Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere, altıncı Kolordu Komutanı Metin Tokel, Hatay Valisi Rahmi Doğan, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, şehidin yakınları ve akrabaları katıldı.